ولا تحسبن الذين
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü için, bugünü yad etmek için, hatırlatmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Sizlerin de bildiği gibi bundan tam yedi yıl önce bu meydanlarda bu hain darbe girişimini hep birlikte yaşadık. Hep birlikte şahit olduk. iki yüz elli bir şehit verdik. iki bin yedi yüz otuz bir gazi verdik. Bunların hepsi bu toplumun içerisinden çıktı. Ve biz on beş Temmuz gününü inşallah hiçbir zaman unutmayacağız ve hiçbir zaman unutturmayacağız. Tabii ki arkadaşlarımız çok güzel hazırlıklar yaptılar bugüne özel. Aramızda çok değerli Gazi Üniversitesi'nden kıymetli Oğuzhan hocamız burada. Türkiye Yüzyılının Kahramanları adı altında bir bizlere sunum yapacak. Arkadan yine öncesinde mehterimizi, şanlı mehterimizi izleyeceğiz. Beraberinde gündüz Kur'an tilavetleriyle, gazilerimizle beraber şehitlikte anma programını gerçekleştirdik. Yine bugün İshak Paşa Camii'mizde mevlütler okutarak şehitlerimizi rahmetle, minnetle, saygıyla bir kez daha iade ettik. Beraberinde saat on dörtte müzemizin içerisinde bir on beş Temmuz fotoğraf sergisi açtık ve tüm vatandaşlarımızın da bu sergiyi ben gezmesini özellikle istirham ediyorum. Az önce de e, slaytta, sunumda neler olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Tabii bunun yanı sıra bugün çok kıymetli misafirimiz, konuğumuz Azerin hanımefendiyi şehrimizde ağırlıyor olacağız ve onun konseriyle beraber son olarak yine Kur'an tilavetleriyle beraber selalarla birlikte bugün kapanışını yapmış olacağız. Tabii söylenebilecek o kadar çok şey var ki ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Bizlere düşen bu yaşananları unutmamak ve unutturmamak. Eğer bir daha aynı şeyler gerçekleşecek olsa buradaki toplumun tamamı, Türk milletinin tamamı şehit olmaya da gazi olmaya da hazırdır. Ben bunu biliyorum.
on beş Temmuz gecesi millet eğilmedi, Türkiye yenilmedi çok şükür. Dünya tarihinde bir ilk yaşanarak darbecilere darbe yapan büyük Türk milletinin önünde saygıyla eğiliyorum.
Şehitlerimiz ve gazilerimiz on beş Temmuz gecesi cesaretleriyle, dirayetleriyle, kararlı ve dik duruşlarıyla tarih yazmışlardır. Hiç şüphesiz ki şehitlerimiz kalplerimizdeki mümtaz yerlerini daima muhafaza edeceklerdir. Tarih tekerrür ediyordu o gece. Nasıl ki bin dört yüz elli üçte Fatih Haçlı egemenliğine son verdiyse, nasıl ki bin dokuz yüz on beşte Seyit Onbaşı Çanakkale'de düşmanın önünde dimdik durduysa, nasıl ki bin dokuz yüz on dokuzda dünyaya Türk'ün yenilmez gücünü Mustafa Kemal Atatürk gösterdiyse, o günde milletimiz aynı şuurdaydı.
Sen emirlerin en büyüğüsün. Senin sesin geldiği zaman gökyüzünden yeryüzüne bir rahmet iner. Ve gökyüzünde Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın gölgeliği açılır.
Dünya şunu bilsin ki doğan her güneş batar, bu güneş batmayacak ta ki mahşere kadar. Bir yanımdan aldılar ateşle anam, bir yanımdan aldılar ateşle anam. Ne suçum ne günahım, yaktılar beni. Yanan çöllerinde sığınak var, önlerinden işilmedi daha. Ah bir ateş ver, cigaramı yakayım. Sen sallan gel.
Ahiretini dünyaya satanlara karşı toplum olarak sokağa çıkan bu aziz ve necip milletimizi her iki cihanda aziz ve bahtiyar eyle.